Bir taş geldi pencereden, bir taş geldi. Ben sandım ki Mamuş geldi. Ben sandım ki Mamuş geldi. Uyan, uyan Mamuş uyan. Uyan, uyan Mamuş uyan. Başımıza ne iş geldi? Başımıza ne iş geldi? Dikak, dikak, babuş, dikak. Dikak, dikak, şabo, dikak. Başımıza yığıldı hak. Başımıza yığıldı hak. Hadi Şamo. Şamo kalk hadi. Hadi Şamo kalk. Hadi oğlum.
Tam kafasını patlatacaktım ki olmadı.
Yeter Azamet.
Sezdi resmen. O kapıdan çıkıp bir adım dışarı atmadı. Ama kurtuluşu yok. Er geç yakalayacağım onu. Sonra da ciğerlerini ellerimle sökeceğim.
Yeter dedim Azamet. Artık hiçbir şey yapmayacaksın. Burada bizimle kardeşinin kendine gelmesini bekleyeceksin. Duracaksın Azamet. Artık duracaksın.
Tek başına gitmen hataydı zaten abi.
Azade haklı. İntihar eder gibi daldın adamların ortasına.
Delilik bu yaptığın.
Akıl mayasına delilik çalmazsan tutmaz.
Yani o da doğru.
Ben biraz dışarı çıkıyorum. Hava alacağım.
Yine nereye abi?
Dışarıya çıkıyorum dedim. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Peşimden gelmeyin.
Daha önce de öyle söylemiştin abi.
Hatırlamıyorum.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.